Fenerbahçe'de Ryan Kent'in geleceği ona bağlı. Sebastian Szymanski ayrılıyor. Fenerbahçe sezon başında ve devre arasında kadrosuna pek çok yıldız ismi dahil etmişti. Bu isimlerden birisi de Ryan Kent olmuştu. İngiliz yıldız çok büyük umutlarla sarı lacivertlilere katılmıştı. Sezon başında Glasgow Rangers'tan bedelsiz olarak transfer edilen ancak bir türlü teknik direktör İsmail Kartal'ın gözüne giremeyen Ryan Kent'in lisansı ikinci yarıda askıya alınmıştı. Son olarak oyuncunun geleceği hakkında flash bir gelişme yaşandı. 2027'ye kadar sözleşmesi bulunan İngiliz oyuncunun sarı lacivertli takımdaki geleceğini yeni sezonda takımın başına geçecek olan teknik adam belirleyecek. Sebastian Szymanski ayrılıyor. Fenerbahçe'nin sezon başında Dinamo Moskova'dan 9 milyon 750 bin euro bonservis bedeliyle kadrosuna kattığı Sebastian Szymanski, sezon sonunda sarı lacivertli renklere veda ediyor. Bu sezonki performansıyla dikkat çeken Polonyalı yıldız, oynadığı futbolla taraftarın gözdesi haline geldi. 51 resmi maçta forma giyen Szymanski, 12 gol ve 18 asistlik performansıyla beğeni topladı. Sergilediği grafikte göz dolduran genç oyuncu, Avrupa'nın önemli kulüplerini peşine taktı. Oyuncunun menajeri Mariusz Pikarski, geçtiğimiz günlerde İstanbul'a geldi ve Fenerbahçe yönetimiyle bir görüşme gerçekleştirdi. Pikarski, Sebastian'la ilgilenen kulüpleri ve tekliflerini sarı lacivertlilere iletti. Oyuncusunun Avrupa'nın 5 büyük liginden birinde oynamak istediğinin de altını çizen Pikarski, şu ana kadar 9 takımın kendisiyle irtibat kurduğunu vurguladı. Fenerbahçe yönetimi de 20 milyon euronun altındaki tekliflerin kabul edilmeyeceğini Polonyalı 10 numaranın menajerine söyledi. Pikarski de 20 milyon euroluk teklif getirmek konusunda sıkıntı yaşamayacağını belirtti. Sezon sonunda Sebastian yuvadan uçacak.